Şimdi de sahneye Hande'yi, Merve'yi ve Beyza'yı davet ediyorum. Niye davet ettiğimi arkada birazdan göreceksiniz. Evet. <laughs> Bugün Kadınlar Günü vesilesiyle bir arada olduğumuz için ben de çok farklı sektörlerde kendi aslında varoluş savaşlarını ve mesleklerini sahiplenme savaşlarını veren kadınları bir araya getirmek istedim. Sanat bence dünyayı anlamak için en güzel yol, müzik gibi, yani evrensel bir dil. İlla o dili, o kültürü bilmeniz gerekmiyor. O yüzden sanat üzerinden yapılan her iletişimi çok etkili buluyorum. Günümüzün sanatına da ben hani güncel sanat diyorum ama yeni medya diyorlar. Yeni medyada genelde yine teknoloji bağlantılı bir şey olduğu için daha erkek egemen bir şeymiş gibi, teknolojiyi erkekler daha iyi kullanırmış, yazılımı erkekler daha iyi yaparmış gibi bir izlenim olan bir dünyada burada 3 tane canavar gibi kadın yeni medyayı yöneten, hatta bununla ilgili de bir festival yapıp sadece kadın sanatçıların olduğu bir sergiyle de Ocak ayında çok hoş bir girişim yaptılar. Sizden sırayla dinleyelim çünkü bu Noise aslında New Media Art Fair and Festival diyorum ben. Hem kurucu ortağı hem de küratörü bu Emerge sergisinin Hande'ydi. Hande ile başlayıp sonra Beyza ve Merve ile devam edelim.
Teşekkür ederiz efendim. Günaydın, hoş geldiniz. Yaşlı ben olduğum için benden başladın değil mi? Az zamanı kaldı, konuştum biraz önce.
Hayır, <laughs> hayır ne bileyim, küratör de hani sensin ya.
<laughs> Tamam, <laughs> tamam. Ya söylediğin şey çok komik. Şu açıdan çok komik. Dedin ya böyle daha çok erkekler hani sanki yaparmış gibi.
Komik ama gülmüyoruz.
Gülmüyoruz <laughs> evet ama komik. Çünkü şöyle, gerçekten öyle. <laughs> Ve ben bunu çok komik şekilde yaşıyorum. Ben aslında heykeltıraşım. Yani klasik anlamda heykel yapıyorum işte. Çamurla heykel yapmaya başlayıp bronzdan döküp falan filan. Onu da şimdi tabii böyle bayağı bir teknoloji entegre ettik içine falan ama o işte bile yani aslında ne kadar geleneksel bir şey değil mi? Çamurla yapıyorsun, işte ne bileyim kaynak kullanıyorsun falan. Arda ile mesela bir yere gideriz. Arda benim partnerim. Har diye beraber işler yaptığımızda bir ikilimiz var. Mesela Karaköy'e gideriz bir şey almaya. Onu anlatırlar hep. Mesela kaynak makinesi alacağız. Bana alınacak yani <laughs> kaynak makinesi. Arda'ya anlatmaya başlarlar. İşte şöyle böyle falan. Şeyde de böyle oldu.
Kahve getirenleriniz çok olsun efendim.
Şeyde de böyle oldu. Biz böyle, ya ben bu yeni medya lafını pek sevmiyorum bu arada ama hani ya sanat işte yani ama hani tamam anlıyorum aslında bir medyumlar bütününü ifade etmek için kullanıyoruz.
İşte ben de güncel sanat.
Ne bileyim yani fotoğraf gibi ama bronz heykel demiyoruz ya aslında. Biraz böyle karışık benim kafam. Neyse.
Ata Demirer'in balık hayvanı vardı ya hani.
Ha yani öyle bir şey gibi oluyor bu.
<laughs>
Yani yeni medya sanatı. Ne diyordum? Özür dilerim, size pek vakit kalmayacak görüyorum buradan. <laughs>
Hayır, bronz heykel, hani heykel sanatı demiyorsun.
Ha demiyoruz. Neyse bu şeye geçiş yapınca Arda ile beraber daha çok teknoloji kullandığımız işlerde üretmeye başladığımız zaman işte bu Har olarak şöyle bir şey olmaya başladı. Şimdi oradaki heykelleri de teknik olarak ben yapıyorum. Yani modellemesi, ne bileyim döküme hazırlaması şu bu. Yine Arda'ya soruyorlar. Bir yazılım sorulacak heykelle ilgili. Arda'ya soruyorlar. Kadınlar da Arda'ya soruyor bu arada. <laughs> Hani yanlış anlaşılma olmasın. Erkekler erkeklere soruyor değil. Kadın arkadaşlarım heykelle ilgili bir şey soracaklar. Arda'ya soruyorlar. Demek ki yani kadın olarak bizim de kafamızda böyle bir şey var. Biz de hemcinsimizdense bir erkeğe daha çok güveniyoruz. Ben bunu çok sık sık düşünüyorum. Ben de mi böyle yapıyorum diye. Belki sizler de düşünmüşsünüzdür. Düşünmediyseniz lütfen gün içinde bir 5 dakika bunu düşünün neden böyle diye.
Ama bunun tersi var. Bizim de evde mutfakla eşim ilgileniyor. Tencere almaya gidiyoruz. O soruyor, bana bakıyorlar. Diyor ki ben anlamıyorum. Oraya söyleyin lütfen. Hani dibi neyin tutuyor, neye şey yapılıyor bilmiyorum yani.
İşte yani ayrımcılık böyle bir şey.
Ama ısrarla bana söylüyorlar, değil mi? Tencere benim olayım değil yani.
İşte yani kafalardaki kodladığımız şeyler böyle. Ama kendi kendimize de bunu yapıyoruz. Onu demek istiyorum yani. Kadın arkadaşlarımın bana değil Arda'ya soruyor olması benim mesleğimle ilgili bir şeyi. Arda bilmiyor diye demiyorum bunu bu arada.
Ya işte bu dediğin nokta şu an aslında çok konuşulan feminizmin bir de görünmeyen mücadele alanları var. O da bizim gerçekten kültürel altyapımızda kodlanmış. Yani biz ne kadar özgür ruhluyuz vesaire desek de işte ben dansla açılış yaptım. Ben evlenene kadar dans ediyordum ve benim eşim 18 yaşından beri benim arkadaşım. Annem işte söz olur bir şey olur gitme dedi. Ben de dinledim, gitmedim. Sonra bir gün eşim bana, yani konuyu bölüyorum ama ya sen niye dansa gitmiyorsun dedi. Ya ne bileyim işte evliyiz dedim, öyle dışarıda da evli kadın geziyor demesinler dedi annem falan dedim. Ay dedi sen deli misin ya? Ve bana doğum günümde salsa ayakkabısı yaptırmış getirdi. Sen dans et daha mutlu oluyorsun diye. Şimdi onda yok o önyargı. Ben kadın olarak kendime o şeyi koymuşum mesela. Bu otosansürleri de aslında bir yandan çözümlemek için bu konuların çok fazla tekrar tekrar konuşulması gerekiyor. Sadece 8 Mart'larda değil.
Sonra da şey oluyor, mesela işte Emerge'e geçelim. Emerge'de de senin küratörlüğünü yaptığın ve Beyza'nın da hem sanatçı olarak aslında içinde bulundu hem de yönetim ve operasyon tarafında oldu. Sırf kadınlar vardı. Bazen de şey deniyor, kadın sanatçı diye de ayırmayın. Mesela orada siz neler yaşadınız bu serginin sırf yeni medya alanında kadın sanatçı varlığı olması da gelen yorumlar arkadaş olabilir, işte daha kamusal olabilir.
Tabii yani burada aslında biraz şey oldu. Yani biraz bir içsel bir eleştiri de olacak yine Hande'nin girdiği noktadan yaklaşacak olursam. Ya kimler var, yani kim üretiyor diye biz bayağı böyle araştırmaya başladık. Çünkü ben orada şeyi gördüm, yani bilinen, hani tırnak içinde bilinen ve duyulan isimler içinde daha çok medya alanında hani acaba erkekler mi daha ön planda yoksa hani bizim de tanımadığımız ve tanışma fırsatı da bulabileceğimiz böyle bir sergiyle, böyle bir etkinlikle beraber hangi kadın sanatçılar neler üretiyor diye baktığımızda aslında çok da fazla üretim yapan bir sürü kadın sanatçı olduğunu gördüm. Ben mesela hani doğayla tanışmamız da bu şekilde oldu. Keza yine sergideki diğer sanatçı arkadaşlarımız da olsun. Ve orada hatta bunun üzerine daha sonra bir bülten de yayınlıyoruz Piksel olarak. Bu bültende Hande'nin de yönelttiği sorulardan biri, röportaj sorularından biri. Acaba hani kadın sanatçı olarak yaklaştığımızda bu seçimi yaparken, kadın sanatçı diye seçim yaparken pozitif ayrımcılığı biz acaba pozitif olarak mı kullanıyoruz yoksa bir kayırma gibi mi oluyor? Yani buradaki yaklaşımınız nedir diye her sanatçıya bu açıdan bakan bir soru da yönelttik. Bence bu da doğru bir soru belli noktalarda. Çünkü şeyi de çok fazla görüyoruz. Yani teknoloji kullanımında <clears throat> yani bu ataerkil düzenle, mindsetle düşündüğümüz zaman bence üretimleri de çok fazla etkiliyor. Dolayısıyla farklı formların, farklı sanat biçimlerinin kadınlarda veya dezavantajlı diğer farklı gruplarda nasıl şekillenebileceğini de çok ayırt edebiliyoruz açıkçası. Bence doğru bir yaklaşımdı. Yani onu demek istiyorum.
Ben de öyle düşünüyorum ama tabii biz kendi içimizde hani yankı odaları durumu da çok var aslında. Yani bazı şeyleri çok tartıştığımızı, bazı şeyleri çok böyle açılımını yaptığımızı düşünüyoruz ama o işte sen, ben, biz aramızda kalıyor gibi. O yüzden de hani bunu daha etki alanı ne kadar geliştirebiliriz diye. Zaten siz de alanda yaptınız. Kamusal bir alan, adı da alan olan. Orada da Doğa'da sanatçılar arasındaydı. Ben sana Merve dedim çünkü ben Merve ve Doğa'yı aynı anda tanıdım. Aynı serginin sanatçıları. O da şimdi Londra'da. Onu da anmış olalım. Doğa da mesela benim bugüne kadar hep erkeklerin yaptığını duyduğum ses üzerine işler üreten, ses enstalasyonlarıyla aslında biraz dijital sanatı bir arada tutan bir iş yapıyor. İlk duyduğum kadın sanatçısın bu alanda Türkiye'deki.
Bu hani alanı nasıl seçtin, bu alanda nasıl var olabiliyorsun? İnsanlar hani şaşırıyor mu? Çok teknolojik bir şey olduğu için ve çok da soyut bir yandan.
Genelde anlamıyorlar ne yaptığımı. İşte ne işte uğraşıyorsun? Sanatçıyım. Ne yapıyorsun? Resim mi yapıyorsun? Müzik mi yapıyorsun falan. İşte ses yerleştirmeleri, ses enstalasyonları yapıyorum dediğim zaman anlaşılmakta biraz güçlük çekiyorum. Ben müzisyen bir babayla büyüdüm ve işte evin içinde ekipmanlar, hoparlörler, kablolar, işte müziğe dair pek çok şey vardı. Daha sonra görsel sanatlar eğitimi alınca ve müziğe karşı da böyle hayranlık duyduğum için, ilgim de olduğu için ikisini birleştirmeye karar verdim. Hem içinde görsel bir unsur olmalıydı hem de işitsel bir şey olmalıydı. Böylece ben de daha rahat edecektim. O anlamda işte sound art, ses yerleştirmeleri, sonik sanatlar benim çok daha böyle rahat ettiğim, üretim konusunda çok daha böyle yenilikler, kendimi daha iyi ifade ettiğim bir alan oldu. Ne yazık ki bu sektörde çok fazla erkek var. Gerçekten ben de çok fazla tanımıyorum kadın sanatçı, işte sound art'la ilgilenen. İşte Karaköy pasajlarına gidiyorum, speaker arıyorum, işte ne bileyim böyle elektronik malzemeler arıyorum. Sadece erkekler var ve ben böyle hani gittiğimde kimsiniz, niye geldiniz, ne yapacaksınız? Genelde şey, bunu ne yapacaksınız? Abla bunu ne için kullanıyorsun? <laughs> Diye soruyorlar. Ben de işte anlatıyorum, işte bunu bir sergide kullanacağım, işte sanatçıyım falan. Orada çok fazla soru ve şey, bilinmezlik var. Zaten spesifik bir şeyle uğraşıyoruz. Daha da spesifik ses, işte ses, mekan, algı, mimarlık, böyle bütüncül alanların o birleştiği yerde bir şeyler üretirken böyle insan danışmak, bir arada olmak, daha fazla kadın görmek, daha fazla kadın sanatçı görmek istiyor. Ben de yani sadece sanatsal üretimlerden ziyade işte bu tarz rezidanslar kurmaya şu an başladım. İşte mentörlük, yeni projeler, Türkiye'de ne kadar bu alanla ilgili işte uğraşan kadın sanatçı varsa hepsini bir araya getirmek, toplamak, birbirimize işte danışmak istiyorum. Yani umarım gelecekte, önümüzdeki zamanda böyle şey, ha okey anladım, ne yaptığını anlıyorum gibi yorumlarla karşılaşırız. <laughs> Bakalım.
Tamam, bunun ikinci sorusunu sana ikinci turda soracağım ama tekrar Hande'ye dönmek istiyorum. Hande aslında Arda ile beraber Har diye bir oluşumları var, partneri ve hep ikisini bir arada görüyoruz. Burada bir kadın bir erkek var ve sürekli birlikteler. Burada mesela ben tamamen hani feminist perspektiften bakarak burada bir ağırlık veya Türkiye'de yurt dışındaki temsillerinizde o sanatçı önceliği, mesela işte sen şimdi heykeltıraş olduğun için benim aklıma hep Rodin ve Camille Claudel falan, ama Allah göstermesin Arda hani öyle kötü şeyler yapmaz. <laughs> Evet.
Arda duymasın.
Hani orada da hep ve sanat tarihinde çok vardır ya çokça aslında eşini biz tanırız. Yani erkek olanı, kadın çok daha üst bir üretim yapıyordur ama ya adı bilinmiyordur ya sonradan öğrenilir falan. Sizin bu ilişkinizde nasıl bir denge var? Çok özel bir soru oldu ama bugünün şerefine.
Çalışmadan gelmiştim, o sorun <laughs> oldu şimdi biraz. Ne desem acaba? Önce bir tane bir parantez açabilir miyim? Sorunla alakasız ama bu ilk turla alakalı bir şey. Bu yine Arda ile kurduğumuz bu Piksel Yeni Medya Misafir Sanatçı Programı ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Beyza da onun katılımcılarındandı. Şimdi o da bizle beraber <laughs> yönetim kadrosunda. %80 başvuru kadınlardan. Şimdi diyoruz ya yeni medya sanatında, sanatta kadın temsiliyeti daha az gibi görünüyor. Ama garip bir durum var. Başvuruların %80'i kadın. Güzel sanatlar okullarına bakalım. Okuyanların çoğu kadın. Ama sanat tarihindeki temsillere bakalım. Bilmiyorum. Yani istatistik veremem ama
Bugün öğleden sonra Şükran Moral gelecek. Onun çok ünlü bir zaten deyişi vardır. Sanatı, Avrupa sanatını demişti o aslında erkekler yönetiyor diye. O da anlatır ama öyle bir şey.
sanat tarihini kimin yazdığı önemli oluyor orada. Çünkü o seçiyor kimi işaret ettiğini.
Kimin yazdırdığı da önemli tabii.
İşte hepsi yani bunu yapan kim? Şimdi oradan şuraya da bakmak gerekiyor. Konuyu çok dağıtıyorum ama bir yandan da hani bunu da bir not olarak koymak istiyorum bu konuşmanın içine. Sermaye kimde? Yani aslında bütün bunların temeli parayı kimin verdiğine dayanıyor baktığın zaman. Hiç mi zengin kadın yok? Yani bunlar soru işaretleri. Hep beraber düşünelim üzerine.
Ya bence zaten bu, ben de araya parantez derken bu böyle şey olacak ama
Neyse bizden sonra ara vardı değil mi zaten?
bizi yok. <laughs> Yoktu. Ama şu önemli bir nokta, benim gördüğüm ve genelde benim de Asuman Hanım merhaba <laughs> şey gibi oldu, Seda Sayan öğlen programı.
<laughs> Piyanist şantör var mı arkadan fırlayacak şimdi?
<laughs> Genelde ben çok soru sorarım ve aklıma gelen her şeyi sorarım ve bu çok eleştirilir. Ay bu da soru mu diye. Bizde çünkü hep böyle bir şeyi açıklamak, bir beyanat, bir beyan vermek böyle değerli gibi gözükür. Bence açık parantezler çok iyi bir şey. Çünkü açık parantezler üzerinde düşünülecek alanlardır. Ve bizim bence en büyük eksiğimiz de bu düşünecek alanları herkesin noktayla kapatması. O yüzden bence bırakalım dağınık kalsın, bırakalım o parantezler açık kalsın ki o sorgulamalar devam etsin. İşte ben seviyorum, benim yaptığım birçok şey çok eleştirildiği zaman hoşuma gidiyor.
Diyorum ki zaten ben bu çatışma alanları ama bu kavga alanı değil, yani bu fikir çatıştırma alanlarını seviyorum diye. Ben de buradan şimdi şeye dönmek istiyorum. Senden cevabını alamadım ama olsun, açık bırakıyoruz. Doğaya dönmek istiyorum çünkü ses dedin ya. Estetik bence zaten çok fazla kadının yoğurduğu ve iyiye kullandığı bir şey her pratiğin içerisinde. Ve ses ve ışık bana göre bizim kültürümüzde en geri kalmış öğeler. Hani o beyaz ışık sevdamız bir, gürültü iki. Mesela ben çocuğumu götürecek 9 yaşında çok az sinemaya götürebildim. Götürecek sinema yok çünkü ses sistemleri çok yanlış. Ofislerin ses sistemleri çok yanlış. Yani biz sesi bilmiyoruz. Sesin insan hayatında ve psikolojisinde ne kadar değerli ve önemli bir şey olduğunu da bilmiyoruz. O yüzden bunu sanatın içine entegre etmiş olman çok güzel. Hani bu anlamda sesle ilgili biraz done verebilir misin?
Yani ben güzel sanatlarda işte resim eğitimi aldım. Biçim, form, kompozisyon kuralları neyse resimde bunu seste nasıl uygulayabilirim diye düşündüm. Eskizler yaparken, yağlı boya resimleri yaparken seste artık ses eskizleri, işte küçük ses kolajları, ne bileyim 1 dakikalık, 2 dakikalık çevreden aldığım ses kayıtlarını manipüle ederek, kimi zaman kendi sesimi de kullanarak kompozisyonlar oluşturuyordum. Peki sadece ses tasarımı veya sesi yapmakla kalmıyor. Bunu nasıl deneyimleyeceğiz? Yani günün sonunda biz bir atmosfer yaratıyoruz ve mekan içerisinde onu deneyimliyoruz. İşte kaç kanallı hoparlör olursa bedenim onu çok daha iyi deneyimler diye bu tarz sorularla aslında o üretimi geliştiriyorum. Ne bileyim işte bir sürü marka hoparlör, nereye yerleştireceğimiz önemli bir kısım. Onun haricinde bu arada ben de dediğine katılıyorum. Çok sevdiğim, hayranı olduğum müzisyenler işte yurt dışından Türkiye'ye geldiği zaman ne yazık ki konserlere gidemiyorum. Çünkü çok yanlış yerleştirmeler, işte ses ayarlarının yeterince iyi yapılmaması, bir müzik var her yere dağılıyor ve benim bedenim sünger gibi içine çekerken ne yazık ki daha fazla gürültüden alıyor. Ben işte o armoniyi, o ahengi, o güzel deneyimi daha böyle içinde yaşamak istiyorken ya her yerimden ne bileyim sadece kulaklarımla değil yani ensemden de böyle bir nefes gibi sesi içime çekmek ve onu daha iyi deneyimlemek istiyorum. Bu alanda da işte çeşitli böyle ses mühendisleriyle, ses tasarımcılarıyla, sesle ilgilenen çoğu işte müzisyenler, bu insanlara danışarak bir araya gelerek yani ben kendimi sadece işte üreterek değil de çoğu zaman en yakın arkadaşlarım ses mühendisleri. Ya şöyle bir ses yaptım, böyle bir kompozisyon yaptım. Sence işte bunu basla mı vereyim yoksa işte diğer küçük hoparlörle mi vereyim diye böyle danıştım. Peki bunları nasıl takacağım? Peki bunların ayarlamasını nasıl yapacağım? Yani bir de yıllardan beri alışık olduğumuz ilk görme duyusu. Hep bir şeyi görüyoruz, öyle deneyimliyoruz ya da işte koku falan ama sesi tarif etmekte bilgimiz sanki biraz az gibi. Ya şu an ne duydum? İşte bu vapurun sesi, bu martıların sesi, bu etrafta duyduğum o katmanlı ses yığını. Ben bunu nasıl tarif edebilirim? O yüzden bir John Cage'in yazılarını, performanslarına bakmanızı da öneririm. Bu alanda merakları olan insanlar varsa.
Teşekkür ederim. Bizim paranteze dönelim. Sonra da Beyza'ya soru yönelteceğim. Yani bu benim gerçekten önemsediğim bir şey.
Theodor Rodin hikayesine dönüyoruz.
Gemiyi kim götürüyor?
Ha, <laughs> beraber.
Veya kimin götürdüğünü düşünüyorlar.
<laughs> Yani tabii yani <laughs> dışarıdakiler ne düşünüyor ya da nasıl görünüyor tabii onu ben bilemiyorum içeriden de. Ama gerçekten aslında belki Beyza bu soruya daha güzel <laughs> cevap verebilir. Ama gerçekten hani eşit mi bilmiyorum. Çünkü yani eşitten de kastımız ne? Yani bir şey gerçekten hayatta mevcut mu? Her şeyi eşit şekilde yapmak değil. Çünkü herkesin yapabiliteleri farklı farklı ya. Ya Arda mesela daha analitik düşünür bana göre. Eğer bir sanat eseri diyeceğim tırnak içinde. <laughs> Yani bir sanat işi yapmaya çalışıyorsak kendimize ait bir resim, heykel ve benzeri. O analitik tarafları daha iyi çözümler bana göre. Benim matematiğim berbattır ama heykeltıraşım yani statik falan içgüdüsel olarak hesaplıyorum öyle söyleyeyim yani. O onu matematiksel olarak yapıyor falan gibi şeyler var. Ve bir şekilde nasıl? Ya işte böyle net bir şey yok, bir çizgi yok yani. Ben şusunu yapıyorum, Arda busunu yapıyor. Öyle bir şey yok. Biz 15 yıldır beraberiz. Ve dolayısıyla böyle bir simbiyotik düşünme biçimi de oluştu aramızda. Bazen aynı şeyleri aynı anda düşünüp birimiz önce söylemiş oluyor. Öbürü şaşırıyor. Ben de şimdi bunu düşünüyordum. Ama bir yandan da mesela herkes de aynı fikirdeyiz zanneder her konuda. Hiçbir konuda da aynı fikirde <laughs> değiliz. Bak gülüyor değil mi?
Biliyorum.
<laughs> Yani hiçbir konuda aynı fikirde değiliz öyle söyleyeyim.
<laughs>
Ama bir şekilde oluyor yani.
Tam da bence bunu buradan çekelim cımbızla. Bu %50-50 eşitliği zaten savunmuyoruz. İnsanlar bunu genelde karşı tez olarak getiriyorlar ya, öyle eşitlik. Zaten bundan değil, bu uyum aslında aranan ve bu anlayış karşılıklı cinsler arasına getiriyorum. Konuya sürekli bağlama şey kalalım, sadık kalalım diye. En sonda Beyza ile aslında bitirmek istiyorum. Sizin bu başvurular %80 hani kadın olmuş deniyor. Ben de sizin serginin kurulumuna geldiğimde birkaç tane sanatçıyla bir araya geldiğimizde aslında bizim gidelim de new media artist olalım diye bir amacımız yoktu ama bundan işte 100 sene önce kadınlar kilimlere derdini anlatırken bugün elimizdeki malzeme bu, o zaman o vardı, bugün bu var ve bugün bununla anlatıyoruz ama anlattığımız şey aslında aynı demişti. Oradan hani birazcık o duygu çıktısından sen bütün hepsini organize eden kişi olduğun için bahsedebilir misin?
Tabii ki. Belki bir öncesinden de <laughs> almak istiyorum. Ya çünkü kesinlikle bir denge meselesi. Mesela biz şu an günlerdir kurulumdayız ve şantiye alanını da <laughs> buradan da duyurabiliriz tabii ki.
Buradan da duyuralım mı? Duyuralım.
Yarın öğleden sonra akşam İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yeni restore ettiği Çubuklu'da eski petrol siloları şu anda bir müzeye dönüştürülüyor. Ve orada da uluslararası bir kurum olan Ars Electronica ile Ars Electronica Avusturya'da 44 senedir, yani <laughs> öyle demeyelim, partnerlik, işbirliği yaptığımız, 44 senedir Avusturya'da yeni medya sanatı alanında öncü bir kurum, 44 senedir faaliyet gösteren öncü bir kurum.
Haklarını aldığınız. Temsil hakkını, evet.
Onlarla yaptığımız ortak bir serginin açılışı var. Müzenin açılışıyla beraber sergi de açılacak ve biz günlerdir orada kurulumdayız. Ve bu tam olarak Hande'nin dediği o farklılık aslında, yani o çatışmalarla beraber hani hem ikisinin farklılığı hem sahadaki diğer insanların arasındaki çatışmalar aslında günün sonunda bir şekilde o ortak zemine, çünkü hepimiz aynı gemideyiz ve bir şekilde orada yaptığımız işi en iyi şekilde yapmak, üretmek istiyoruz. Motivasyon bu olduğu sürece kesinlikle orta yol bir şekilde bulunuyor. Yani farklı olsak da ya da çatışsak da günün sonunda o noktaya varmak hep amacımız oluyor. Ve biraz toplayıp hadi tamam şimdi nasıl bunu çözeriz diye hep o noktaya geri dönüyor oluyoruz. Yani Noise'da da işte Pixel'de de şimdi bu kurulumda da.
Bu sergideki işlere gelecek olursam da yani evet mediumlar değişiyor ama hep böyle mesela bir eskiye dönüp geçmişteki eski medya işlerini de araçlarını da tekrar kullanmak bir yol olabiliyor. Bu tamamen bence sanatçının nasıl baktığıyla da ilgili. Benim en son tamamladığım bir misafir sanatçı programında ben böyle hurdacıları gezip eski işte tüplü televizyonları toplayıp onlarda böyle yapay zeka ile ürettiğim arşiv videolarını manipüle edip bir enstalasyon kurgularken atölyeyi paylaştığım Özkan ise queer işler üzerine dikişle çalışan bir pratiği vardı. Bence bunların şu anda alanlarda, mekanlarda, sanat kurumlarında hem öne çıkması hem konuşulması aslında bu tam olarak dediğin hani işte nakışta da mesela Merve orada çok daha farklı bir dokuma işi üzerinden medya sanatına farklı bir bakış getiriyordu. Bence bu bakışların öne çıkması aslında konuşulması gereken önemli noktalardan biri.
Çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz bir şey var mı efendim? <laughs> Evet, şu an çünkü gerçekten sergi kuruyorlar ve sırf bu söyleşi için şantiyeden çıkıp geldiniz.
Yani benim yok.
Çok teşekkür ediyorum.
Ve koşarak oraya döneceğiz şimdi.
Evet.
Biz teşekkür ederiz bence bizi davet ettiğin için.
Ya ben her yere sizi davet etmeye devam edeceğim. Çünkü dediğim gibi bunun yayılması, ne yaptığınızın anlaşılması ve kadın dayanışmasının her yerde bence göz önünde olması gerekiyor. Sizin gibi değerli kadın sanatçılarımız da gerçekten gururumuz efendim. İyi ki varsınız.
O zaman bir şey ekleyeyim mi? Durun gitmeyin. <laughs> O zaman bir şey ekleyeyim. Kadın dayanışması ve kadın sanatçılarımız dediğin için vaktim de var görüyorum <laughs> oradan. Melis Buyruk'u herhalde tanıyordur izleyiciler de. Dün bir haber paylaştı Melis, gördün mü?
Hayır.
Dubai Louvre'da sergi açıyor. İlk kadın sanatçı olacak orada sergi açan.
Wow, çok iyi.
Evet. Ben çok gurur duydum arkadaşım olduğu için. Bir kadın olarak bunu yaptığı için. Bunu da böyle buraya bir not düşmüş olalım o zaman.
Evet. İşte başka kendimizin dışında birilerinin de ismini anmak çok güzel. Çok teşekkürler. Küçük bir fotoğraf alıyoruz.